Odası, odası bomboş kaldı.
Ya bir şey mal ya bırak. Herman ya.
Artık internet, <laughs> internetiniz de kesilecek o gittiği için. Artık internetsiz kaldınız.
Eve göndereceğim ha.
Siz ağlamasanız kim ağlayacak? Kimse sizi artık yok bilme götüre. Size karşılık vere. Öksüz kaldınız çocuklar.
Lan Beşir o an tevgiriydi ki.
<laughs> Sabahları geç kalkardı. Sizden kahvaltı, sizden ayrı kahvaltı yapardı. O tam bir kahramandı.
Ya kero Beşir günah la.
<laughs>
Daha yeter. Döverim seni ya.
Ya ben ağlamayım dilo dilo kimler ağlasın? Ere. <laughs>
E desen de ağla. Desen de ağla Beşir dayıya desen de ağla.
Mugo bu bilo la.
Duygusuz sen de ağla duygusuz.
Haw bikan ya ya nizam.
Ya nizam.
E gel roke bire de.
La Beşir bes. Kuru Emir pırçika.
Yeter.
Kur'an.
Ta Kur'an khani wana beşirete da
Evi jana hoş ke va.
Ha duy sana Kur'an'ı kendi öğretti değil ki Serkan. Vallahi o da gitti artık.
هو كشتم مدين منه وهي.
Ay ay.
Hazreti Beşir mal ya.
Şu garip gönlümü dilo dilo kimler bağlasın?
Kazı Emir eve gitsin. Emir eve gitsin. Ağlama. Ayıptır kızlar ağlar ha. Erkekler ağlamaz.
Gözyaşlarımı yakından çek kameraman söyle. Hah öyle.
Ağlama. Ayıptır o.